Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Allahümme allimni ma yenfa'uni ve enfa'ni bima allamteni ve zidni ilmen ve fehmen ve elhikni bis salihin. En-nev'u sâminu 8. nev. Esmaun isimlerdir. Tensibu nasbelerler. Esma'en nekiratin. Nekre isimleri nasbelerler. Belirsiz isimleri. Alet temeyyüni karşılamak üzere. Ve hiye bunlar erba'tu esmain dört tane isimlerdir. El evvelu birincisi aşeratun 10'dur. Sayı olarak 10. Ama ize rakibet birleştiği zaman ma'a ahadin bir ile, ev isneyni iki ile, ev selasetin üç ile, ev erbaatin dört ile, ila tis'atin 9'a kadar. 5, 6, 7, 8, 9'a kadar. Ve eydan aynı şekilde işrune 20 ve selasune 30 ila tis'ine 90'a kadar. Bunlarla bitiştiği zaman bu amel yapıyor bu şekilde. Nahu örnek indi benim yanımda vardır. Ehade aşere 11 tane raculen adam olarak. İndi zarf ve fail birlikteliği. Burada zarf ve fail haberi mukaddem olarak öne gelmiş. Çünkü ehade aşere burada isimdir. Nekre isimleri nasbeleyen isim olarak gelmiştir. Mübtedai muahhar ertelenmiş, geriye bırakılmış mübteda. Racülen de temyizdir. Racüleni nasbelemiş temyiz olduğu için. Sonra ehade aşeradan sonra gelen temyiz olduğu için ehade aşeraya mümeyyiz isim deniliyor. Mübtedai muahhardır. Ve sani ikincisi kem, kaç, ne kadar manasında. Lil istifhami soru için gelir. Nahu örnek kem raculen indeke. Senin yanında ne kadar, kaç tane adam var manasında. Kem burada soru olmakla birlikte isimdir. Racülen temyizidir. Nasbelemiş burada. İndeke de onun haberidir. Mudaf, mudafun ileyh olarak ve zarf olarak haber olarak gelmiştir. Ve salisu keeyyin. Nice, çok, pek çok manaları içeriyor. Ne kadar çok, pek çok gibi manaları genellikle nice manasıyla biliniyor. Nahu örnek keeyyin raculen lekituhu. Nice adama ben rastladım. Keeyyin burada müptedadır. İsim olduğu için racülen temyizdir. Çünkü racülene amel yapıyor. Racülen onun mamulüdür. Nasbelemiştir racüleni. Lakitu da fiil, fail, mef'ul olarak ben rastladım manasında keeyyinin haberidir.
Ve rabi'u dördüncüsü keza bu kadar manasında. Ve hiye kinayetun anil adedi. Adetten kinayedir bu. Nahu indi benim yanımda vardır. Keza bu kadar, dirhemen dirhem cihetiyle bu kadar vardır. İndi zarf ve fail birlikteliği olarak haberi mukaddemdir. Keza isim olduğu için öne gelmediği için müptedai muahhar, tehir edilmiş muahhar müpteda olarak biliniyor. Dirhemen de onun temyizidir. Bu da mümeyyiz isim olarak bilinir. En-nev'u tâsi'u 9. nev. Kelimatun kelimelerdir. Tüsemma isimlendirilirler. Esma'el ef'ali. Esma'ül ef'al diye isimlendirilir. Yani fiil isimler. Ba'duha terfe'u bazıları raf'alar ve ba'duha tensibu bazıları da nasbelerler. Ve hiye bunlar tis'atu kelimatin 9 tane kelimelerdir. Hem fiilliği hem de isimliği kendilerinde barındırdığı için bunlara fiil isim deniliyor. Kelimatun tis'atu kelimatin en-nasibatu minha sittetun. Nasbeleyenler, bunların arasında nasbeleyenler 6 tanedir. Ruveyde birincisi mühlet ver manasındaki Ruveyde'dir. Nahu örnek Ruveyde Zeyden. Zeyde mühlet ver. Ey yani emhilhu mühlet ver. Ruveyde fiil isimdir. İsmun min esmail ef'al. Fiil isimlerden bir isimdir. Onun için müpteda da olabiliyor bu. Zeyden de onun mef'ulüdür. Fiil olması cihetiyle mef'uldür. Ama burada haber aranmıyor. Burada direkt mef'ul diyoruz. Buranın öyle bir terkibi var. Ey emhilhu yani ona mühlet ver. Buradaki istişadımız Ruveyde'nin mef'ulünü nasbelemesi. Ve belhe terk et manasında nahu belhe zeyden. Zeyd'i terk et. Belhe fiil isimdir. İsimliği barındırdığı için müptedadır. Fiil de olduğu için Zeyd'in fiilidir. Burada Zeyd de mef'ul oluyor. Ey da'hu yani onu terk et. Nasbelemiş gördüğünüz gibi. Ve duneke tut manasında.
Nehu örnek duneke Zeyden. Zeyd'i tut. Ey yani hudhu. Duneke fiil isimlerdendir. İsim olduğu için müpteda yerine de geçer. Fiilliği de kendinde barındırdığı için Zeyden onun için mef'ul oluyor. Mef'ul olduğu için de nasbelemiş. Buradaki duneke Zeyden'i nasbe olarak, amil olarak burada gelmiş. Ey hudhu yani tut manasında. Ve hayyehele gel manasında. Nehu hayyehele seride. Et suyuna gel. Ey itiha yani gel. Ona gel manasında. Hayyehele fiil isimdir. Gel manasında. İsimliği de kendisinde barındırır. Fiilliği de kendisinde barındırır. Seri de onun mef'ulüdür. Hem mef'uliyet cihetiyle hem de hayyehelenin amel etmesiyle seri de nasbelenmiştir. Aynı zamanda isimliği de barındırdığı için müptedadır da demiştik. Ey itiha yani ona gel. Ve aleyke. Normalde aleyke kelimesi senin üzerin manasında ama yer yer farklı manalara gelebiliyor. Burada bir amil olduğu için buradaki özellikle manası lazım ol, ayrılma. Burada hadis-i şeriflerde de pek görürsünüz. Yani Araplarda çok kullanılır. Aleyke yani şu konuda seni uyarıyorum manasında da çok kullanılıyor. Lazım ol, ayrılma, bu konuya dikkat et gibi manalarda da çok fazla kullanılıyor. Nehu aleyke Zeyden ey elzimhu. Örnek Zeyd'e lazım ol. Aleyke fiil isimdir. Uzak olduğu gibi manalar var. O heyhat ile alakalı. Bu genellikle lazım ol, ayrılma, dikkat et gibi manaları var. Zeyden onun mef'ulüdür. Aleyke fiil isim olduğu için, isimliği barındırdığı için müpteda yerine de geliyor. Fiil olduğu için Zeyden onun mef'ulü de olabiliyor. Gördüğünüz gibi nasbelemişti. Ey elzimhu yani ona lazım ol, ondan ayrılma, o konuda dikkat et gibi manaları var. Ve hâe tut manasında. Nehu örnek hâe Zeyden. Zeyd'i tut, ey hudhu yani onu tut. Hâe fiil isimlerdendir. Zeyden'i nasbelemiştir. Hâe hem isimliği barındırdığı için müptedalık vardır, hem de fiilliği barındırdığı için mef'ul de almıştır.
Yani şimdi hani fiilden bahsediyoruz, mef'ulden bahsediyoruz. İçerisinde fail müstetir ente de var normalde. Ama o genellikle terkipte geçmiyor. Asıl terkip bunun fiil isim olduğunu bilelim. Onun bir tane de mef'ul olduğunu bilelim. Bunun da nasbe edici bir edat ve isim ve fiilliği kendisinde barındıran bir unsur, bir amil olduğunu bilelim. Varrafi'atu minha, bunlardan hani 9 tane demiştik ya, 6 tanesi nasibattı, nasbeleyenlerdi. Ve rafi'atu minha selasetun. Kalan 3 tanesi de raf'alarlar. Buraya kadar hep nasbelemişti. Selasetü kelimatin. 3 tane ve rafi'atu minha, bunlardan raf'alarlar. Minha selasetü kelimatin. 3 kelimede raf'alayanlardır. Heyhate bunların birincisi uzak oldu manasında. Nahu örnek heyhate Zeydun, Zeyd uzak oldu. Ey ba'ude yani uzak oldu manasında. Heyhate fiil isimdir. Merfudur, müptedadır. Zeydun onun failidir. Heyhate Zeydun fail değil. Raf'alıdır ama yine mef'ul konumundadır. Burada raf'alı olduğu için bazen karıştırabilir insan fail ile. Ama burada da yine terkip değişmiyor. Yine aynı şekilde mef'uldür. Zeyd uzak oldu manasında. Ey ba'ude. Ve ser'ane. Nahu ser'ane za ihaleten. Hızlı oldu manasında. Za ihaleten. Kilo alması hızlı oldu. Ser'ane. Ser'ane isim fiillerdendir. Za burada faildir. İhaleten de temyizdir. Ser'ane de burada aynı şekilde isimliği de kendi içerisinde barındırdığı için müptedalıkta kendisinde vardır. Za ihaleten yani kilo alması hızlı oldu manasında. Ey sera'a hızlı oldu. Ve şettane nahu şettane Zeydun ve Amrun. Zeyd ve Amr ayrıldı. Şettane isim fiildir. Aynı zamanda müptedadır. Zeydun faildir. Ve Amrun Zeydun'a atıf olarak o da faildir.
Bir düzeltme yapalım. Buralar mef'ul olarak geçmiyor terkiplerde. Heyhate'de de aynı şekilde burası faildir. Burada raf'a almasının sebebi de failiyettir. Bunlar ötekilerden biraz daha değişik. Burada yine aynı şekilde isim fiil olması hasebiyle müptedadır. Ama aynı zamanda fiili de barındırdığı için, fiil de fail isteyeceği için, içerisinde de fail müstetir olmadığı için bunlarda faillik kendisinden sonraki amilde yer alıyor. Zeydun ve Amrun da ikisi de atıf üzere faildir. Ama şettane isimliği de barındırdığı için müptedadır. Ey ifteraka, yani ayrıldılar manasında. Bunları bu şekilde bilelim. Allah'ın izniyle nasbe ediliciler genellikle aynı şekilde ama en sonları nasbelenmesinin sebebi mef'uliyettir. Bunların da raf alınmasının sebebi failiyettir. Arasındaki terkip farkı sadece bu. Onun için kafamız karışmasın. Allahü Teala sizlerin de bizlerin de yar ve yardımcısı olsun. Hepimizi, sizleri de bizleri de müstefid eylesin inşallah. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.